Havadan çekilen yangın görüntülerinde Teksas Panhandle'da şiddetlenen orman yangınları görülüyor. İtfaiyeciler bir yandan yayılan alevleri kontrol altına almak için mücadele ederken halkı tahliyeye zorladı ve elektrik kesintileri yaşandı. Kış mevsiminde havaların aşırı sıcak ve kuru olması nedeniyle 250 bin dönümden fazla alan yangınların etkisi altında. Bölgeden yükselen yoğun duman yangının büyüklüğünü gösteriyor. Bölgede yangınlar ve aşırı dumandan dolayı tahliyeler yapılıyor. Teksas'ın kuzeyindeki çok sayıda orman yangını arasında en büyüğü olan Smokehouse Creek yangını pazartesi günü öğleden sonra iyice şiddetlendi. Yayılan yangın ve kontrolden çıkan alevler nedeniyle yollar kapatıldı ve yerel yetkililer bölge sakinlerinden evlerini terk etmelerini istedi. Oklahoma sınırına yakın kısımlar da dahil olmak üzere birçok yerleşim birimi için tahliye emri verildi. Salı akşamı itibariyle Smokehouse Creek yangını Teksas tarihinin ikinci büyük orman yangını olarak tarihe geçti. Yangın geçen yıl eyaletteki tüm yangınların kül ettiği toplam alanı geride bıraktı.